Kıymetli misafirlerim, öncelikle hoş geldiniz. Burası Safranbolu'nun 800 yılı aşkın dericilik tarihinde 300'e yakın tabakhaneden en son kalan tabakhanemiz. Burası benim babamın, dedemin, büyük dedelerimin dericilik yaptığı yerdir. Burada bu mesleği ben yapmadım, bana da anlatması kaldı diyebilirim. Fark ettiyseniz şehrin en altına kurulmuştur. Neden? Bostandan dışarı kabak, esnaftan dışarı tabak demişler. Kabağı bostanın içine ekerseniz bütün bostanı kaplar, başka bir şey ekemezsiniz. Tabakhaneyi de şehrin ortasına kurarsanız koku herkesi rahatsız eder. Hiç başka bir iş yapılmaz. Derilerin işlentisi ilk önce bu havuzlarda başlıyor. Tuzlanmış olarak gelen deriler havuzlarda bir gece kadar bekletiliyor. Tuzlarından temizlediğimiz derilerin yüzeyinde bulunan etler ve leşler elinde bulunan bu kavaleta bıçaklarıyla tek tek kazınarak temizliyor. Böyle de gelebilirsiniz. Herkes görsün. Burada yüzlerce köpek besleniyor ve bu köpekler derilerden çıkan artıkları yiyerek karınlarını doyuruyor. Yani bir geri dönüşüm sağlanmış oluyor. Daha sonra derilerin tüylerini dökmek için kaya kireçli sular var. Kaya kireçli suların içerisinde derilerin tüyleri dökülüyor. Dibinde kalan o kireçli ve kıllı atıklar ise Safranbolu evlerinin yalıtım malzemesi olarak kullanılıyor. Kıtık sıva dediğimiz bir sıvayı oluşturuyor ki içindeki keçi kılı evin içerisinde bulunan böceği ve örümceği uzaklaştırma özelliğine sahip. Ama kirecin bir özelliği var. Derinin içerisinde bir müddet fazla durursa deri bozuluyor. Kullanılamaz hale geliyor. Kirecin deriden arındırılması gerekiyor. Bunun için ne kullanıyoruz? Köpeklerin dışkıları. Köpeğin dışkısı derinin içerisindeki kireci arındırıyor ve gözeneklerini açıyor. Köpek dışkılarının ise kurumadan getirtilmesi gerekiyor. Kuruduktan sonra hiçbir işlerine yaramıyor. Bu işlemin çok acil koştur koştur yapılması gerektiğinden bizler acele bir iş yaptığımızda ne diyoruz? Yahu bu acelenle tabakhaneye bok mu yetiştiriyorsun değil mi de buradan çıkmış bir atasözümüzdür. Yani gerçekten de yetiştiriyorlarmış. Daha sonra bu deriler küplerin içerisinde kızılçam kabuğu, meşe palamudu, tetire yaprağı gibi tozlarla tam 6 ay salamura ediliyor. 6 ayın sonunda çıkan deriler kütüklerde tek tek inceltiliyor ki bu işlemde 1 ton deriden 300 kilo kadar artık çıkartılması gerekiyor. Düşünün atalarımızın ne kadar çok emek ve alın teri döktüklerine. Bu anlattığım dericilik eski usul dericilik. Bu işlemler artık modernleşip makineleşti. Kaveleta bıçaklarının görevini kaveleta makinesi yapıyor. Kireç küplerindeki tüyleri dökme işlemini ise bu pervaneler yapıyor. Pervanelerin içerisine kireçle beraber zırnık da konuyor. Zırnık çok pis kokulu bir asittir.
Sana zırnık bile koklatmam deriz. Yani sana o pis kokuyu bile layık görmüyorum. Onu bile vermem manasına gelmekteydi. Sana zırnık koklatmam deyimi. Bunlar da çamaşır makinesi gibi döndürülerek içerisinde deriler ve kimyasallarla beraber bir hafta boyunca bu dolaplar dönerek derilerin tabaklanıp terbiye edilmesi sağlanıyordu. Peki işlemler burada bitiyor mu kıymetli misafirlerim? Burada bitmiyor. Buranın bir de üst katı var. İşlemler üst katlarda devam ediyor. Buyurun üst kata çıkalım.
Yoruldun mu abla? İyi misin?
Burada bir tıraşlama makinamız var. Tıraşlama makinesi ne yapıyor? Deriyi inceltiyor. İncelttikten sonra ise derinin etli kısmı süet deri haline alıyor. Süet deri olarak aldığınız bir deri ürün aslında derinin etli kısmıdır. Derinin o parlak olan şu cilt kısmı ise derinin tüylü yüzeyidir. Burada da o makineyi görebilirsiniz. Bu ara katta bulunan ürünlerimizin de her biri orijinal deri ürünleridir. Bu ürünler de satılık ürünlerdir. Bu ürünlerden ihtiyacınız olan bir deri ürün varsa onlarda da sizlere yardımcı olmaya çalışırız. Onlara baktıktan sonra da tabii bunların satışı var.
Yani satışı var diyorsunuz.
Buradan sonra da ben size üst katı anlatacağım.
Köpek derisi mi?
Yok, o kuzu derisi. Toskana kuzusu.
Hoş geldin.
Baban mı?
Baba.
He, iyi, güzel miras bırakmışsın ha.
Öyle mi?
Vallahi billahi bak. Çilesini sen çekmişsin.
Evet.
Sefasını oğlun sürüyor. <laughs> Arkadaşlar burada da böyle arkadaş şimdi bize çay ikram edecekmiş. Ah. Oh, burası şöyle. Oh, mis gibi. Tamam, ben geri dönmüyorum geriye. Ben mekanımı buldum.
Hayat ne olacak Levent abi? Nereye gidiyor böyle hayat?
He? Aga senin elin ne yapar ben sana söyledim. Fazla düşünmeyeceksin. Kafayı kıracaksın. Hiçbir şey düşünmeyeceksin. Sadece ne Avustralya ya da şeye odaklanacaksın. Bir daha da gelmemek üzere. Bak Yahudiler.
Şimdi ben anlatıma devam edeceğim. İsteyenler, dinlemek isteyenler böyle bana dahil olabilirler.
Ben gelirim bir dakika dinleyeyim ben.
Bu dolabımız Eski zamanlardan kalma bir dolap ki üzerindeki Osmanlıca işlemleri ve hesaplamaları halen daha silinmeden günümüze kadar gelmiş. Dedelerimiz zamanında alacak verecek hesaplarını yazmışlar bir kenara. Bu kömürlü ütü boyaların kalıcılığının sağlanmasında presleme işleminde kullanılır. Perdah camı derinin cildini parlatma işleminde kullanılan bir camımız. Volkan taşı da derinin yüzeyindeki o gözeneklerin açılabilmesi için kullanılırdı. Bu kumpastır, derinin kalınlığının ölçülebilmesi için kullanılır. Tıraşlama makineleri ve eski zamanlarda kullanılan makaslarda derilerin yünlerinin kırpılmasını sağlardı. Deriler tanalye dediğimiz bu el aleti ve ahşap çivilerle tek tek çakılarak gerdirilir. Bu gerdirmede bir usul vardır. Nedir bu usul? Şu potların, çıkıntıların kalmaması lazım. Çünkü deriyi buradan çıkartırken kenarlarını kesmeniz gerekiyor. Potluk ne kadar büyükse deri o kadar büyük kesiliyor. Bu da deriyi küçültüyor. Bu neden böyle? Bu benim gerdirdiğim, bu babamın gerdirdiği, usta ve çırak arasındaki farkı da görebilirsiniz.
Boynuz kulağa geçmiş mi burada? Ne olmuş?
Daha geçemedim.
Geçememiş mi? He. Buyurun. Buyur abla.
Bu da bu işlemin modern versiyonu. Deriler tek tek mandallar aracılığıyla çekilerek gerdiriliyor. Deriyi bu şekilde gerdirdikten sonra makinenin içerisine gönderiyoruz. Makinenin içerisindeki buharla beraber derilerin açılıp gerdirilmesi sağlanıyor. Kışın çalışması çok zevkli bir makine. Etraf sıcacık oluyor. Yazın 120 santigrat dereceyi gören sıcaklık burada çöl sıcaklıklarını andırıyordu. Şu üç deri 150 yıllıktır. Hiçbir kimyasal kullanılmadan tamamen el işçiliğiyle Osmanlı ordusuna üretilmiş koyun, keçi, dana derisi.
Hadi canım.
Bunlar ise buradaki makinalarda benim babamın işlediği dana, keçi ve koyun derileri.
Bayağı sert.
Bu gerdirme, açma işlemi. Evet.
Şu deriler 150 yıllık.
Evet, onlar vaketa dediğimiz bitkisel yağlarla üretilmiş deriler. Bu tilki, evet, fok, yılan, bizon, çakal, Arjantin tilkisi, tilki kuyruğundan bir şapka, rakun derisi, oğlak, karaca ve en sondaki de çok özel bir hayvan. Nedir bu? Bu hayvan geyiğin bir türü olan elik derisi. 40 yıl önce bir avcı tarafından avlanıp buraya işlenmesi için getirildi. Deri işlendi ama avcı bir daha almaya gelmedi. Aşağıdaki büyük deri dolaplarını gördünüz. O dolapların içerisine 500 adet deriyle bir tane elik derisi atılıyor. Tam 200-250 deriyi birbirine düğüm ederek kullanılamaz hale getiriyor. Tek bir tane deri. Anlayamıyorlar niye böyle bir iş yaptığını. Çuvalın içine koyup ağzını bağlayıp atıyorlar. Çuvalın ucundan çıkıyor.
150-200 deriyi yine birbirine düğüm ederek kullanılamaz hale getiriyor. Tek bir tane deri. Biz burada kurttan ayıya, tilkiden sansara bütün hayvanların derisini işledik. Ama bu hayvanın bize çektirdiği zahmeti ve çileyi hiçbir hayvan çektirmedi. Ve bu hayvanın göğsünden cennet kokusu diye adlandırılan miski amber kokusu da elde ediliyor. Ben bunu gelen misafirlere anlatıyorum. Onlardan da bana anlatanlar oluyor. Birisi dedi bizim köyümüzde bu hayvanı avlayan bir avcımız vardı. 3 çocuğu oldu. Üçü de düşük yaptı dedi. Kimisinin çocuğu olmuyor, kimisinin çocuğu sakat doğuyor, kimisinin gözü kör oluyor.
Kutsal, kutsal.
Bu hayvanı avlayanlara illa bir bela ve musibet geliyor diyebilirim.
Kutsal bir hayvan.
O yüzden demişler ki elik avlayan ıslah olmaz demişler.
Elik. Geyiğin yavrusu.
Bir geyik türüdür.
Geyiğin yavrusu.
Ben çok avlayan gördüm. Hiçbir şey olmadı adam.
Yani illa
<laughs> Bizim köyde de vardı. Avlıyorlardı yani.
yani ben burada çok insanla tanıştım. En az böyle 20 kişiden buna benzer hikaye dinledim. Bunlar koyun, kuzu, buzağı ve oğlak derileri. Bunlar da satılık ürünlerdir. Deri
Hiçbir şey yapma, çay içmeye gel, şunu şeyin sesini dinle, bütün
buradan giriyor, alttan çıkıyor. Kaç desimetre kare ise ekranda yazıyordu. Bu 90'lı yılların bir makinesidir. Bunun da tabii eski usulü bu şekilde tahtalar, gergef dediğimiz bu tahtaları derinin üzerine koyuyoruz. Kaç kareyi kaplıyorsa kareler tek tek sayılarak derilerin bu şekilde ölçülmesi sağlanıyor. Tabii bunda çalışacaksanız çarpım tablosunu iyi bilmeniz gerekiyordu. Safranbolu'nun bu bölgesinde 300'e yakın tabakhanenin yanında 2 adet cami, 2 adet kahvehane, 2 adet kabuk değirmeni, bir tane de 6 kubbeli hamam bulunmaktaydı. Camisinin altından 2 adet kaynak suyu çıkıyor. Neden? 1 ton deri için 50 ton suya ihtiyacınız var. Suyu bulunca su senin, su benim kavgası yaparlar. Yapmasınlar. Su herkesin olsun diye suyun çıktığı yerin üzerine cami yapmışlar. O caminin altından çıkan kaynak suyu aşağıda havuzuma gelen içilebilir temiz kaynak suyudur. Bir de bu meslek çok kokulu bir meslektir. Siz şanslısınız. Türkiye'nin ilk ve tek kokusuz tabakhanesinin içerisindesiniz.
Evet.
Bir kız tabakhane esnafına gelin olarak geliyor. Eve bir giriyor. Aman Allah'ım bu nasıl bir koku, başlıyor temizlik yapmaya. Bir ay iki ay boyunca yatıyor kalkıyor temizlik yapıyor. En sonunda bir kokluyor.
En sonunda bırakıp gidiyor.
Tamam diyor ya, sonunda kokuyu giderdim diyor. Kaynanası gülüyor tabii. Kızım diyor ben 25 yıldır bu temizliği yapıyorum, kokuyu hala gideremedim. Demek ki senin burnun daha yeni alıştı diyor. Burada çalışanların da zaman içerisinde bu kokuya burnunun alıştığını söyleyebilirim.
<laughs> Evet.
Safranbolu'daki <laughs> dericiliğimizin kısaca hikayesi bu şekildedir kıymetli misafirlerim.
Burnunu alıştırdı, temizledi.
Süper.